Adam Kur'an'ı Kerim okumuş, yorumluyor. YouTube'da canlı yayınlarda kendi videolarını atıyor ve böyle kitle kazanıyor. İnsan sevgisi kazanıyor ve buradan aldıkları paralarla yine Kur'an-ı Kerim'in ışığı altında Kur'an-ı Kerim'i yorumlamalara tabi tutarak buna dair kitaplar çıkarıyor. Bu sadece küçük bir örneği ve bunun gibi binlerce örnekler var aynı havadisi taşıyan. Sonuç ne oluyor? Ne oluyor peki? Sizlere söyleyeyim. Lüks dubleks villalarda oturuyor, lüks giyiyor, yemesi içmesi veya lüks arabalarla gezmesi olsun artık. Lüks mekanlarda hayatlarını sürdürmek mi olsun? Böyle imkanlarla hayatına devam ediyor. Ve sizler bunu bilip ve fakat görmezden gelip halen kendi bilincinizle, akıl idrakinizle bizzat her insanoğluna sunulmuş bu yüce kutsal kelamı okuyamıyor, kendinize, kendi bilincinizle ders yahut öğüt alamayıp ancak gidersiniz tarikatlarda, cemaatlerde veya güvenilmeyen, bütün dinden rant elde etmek isteyen kurum veya kuruluşlardan öğüt alırsınız. Bu saydıklarımın bazı şirk yansımalarının gölgeleri altında bunları öğrenmeye çalışıyorsunuz. Heyhat, aklımızı başımıza almayacak mıyız halen? Bir zamanlar gerçek kutsal din olan Hristiyanlığın değiştirilmiş mabedinin gerçeğinden saptırılıp akıl dışı entrikalar sunan kiliselerin öğretilerini almak gibi bir şeydir bu yaptıklarımız. Ve aynen bu şekilde yüce kutsal kitabımız olan Kur'an-ı Kerim'i kendi bilincimizle okumayı, öğrenmeyi ve anlamayı bırakıyoruz. Ve bu şekilde bize ancak dinden rant elde etmek isteyen ve bunu bir ticaret haline getirmiş insanlardan öğreniyor, anlıyor ve adet, huy ediniyoruz. Yine bunlara benzer kurum ve kuruluşlardan ve bunların çatısı altında bulunan cemaat, tarikat gibi yerlerden, onların yorumlarından ibaret olan, kolaylaştırılmış olan İslam dinimizden uzaklaştıran, onların bu gibi fikirleriyle bu yüce kutsal kitabımızı halen ısrarla onlardan öğrenmeye çalışıyoruz. Anlamaya ve bizatihi kavramaya ve buna ek olarak da bu tür İslam'la çelişen onların bu fikirlerini mantıklı bulmaya, mantıklı bulmaya çalışıyoruz. Her er aklı kendi bilinciyle bu yüce kutsal kitabı anlamaya veya yorumlamaya yeter de artardı bile. Bilvasıta taklidi imanın en güçlü delili ve güçlü alameti budur. Bu yaptıklarımızdır.
Buna bir çözüm olarak bizim ilkemiz şudur. Kendiniz öğrenin, kendiniz okuyun ve kendiniz anlayın. İkra yani oku ayetinin bu tek kelimesi dahi bize yeterdi ve artardı bile akıl edinmemize. Yoksul zihinlere bıraktığımız bu yüce kutsal kitabımızı yeniden bembeyaz safhalarla kendi idraki yetilerimizle okumaya, anlamaya veya kavramaya ve bizatihi yorumlamaya tabi tutalım ve ona göre yalnızca o kutsal kitaba göre gidelim. Ve yeter ki bu kutsal kitaptan veya en temiz, en yüce olan dini İslam'da rant elde etmek isteyenlere ve bunu ticaret olarak kullananlara bırakmayalım, bırakmayalım. Bunlar gibi insanlar, yazık ki ne yazık onlara, dini sevenleri, dine hayran olanları ve dine en ufak bir sempati duyanı belki de bu şekilde topluca ebedi olarak uzaklaştırıyor. Dinden, dinin en temiz halinden ve onları arafta kalmalarına, onların arafta kalmalarına sebep oldunuz. Beraber bir çatı altında toplanmış insanlar, bırakın artık cübbelerinizi, takkelerinizi, bırakın artık biz tesettürlü tavırlarınızı, bırakın artık lüks, şan, şöhretlerinizi ve bırakın artık yorumlarınızı, boş vaatlerinizi. Elhasıl bırakın artık topluca sadece kendi bünyenizde bulunan insanları çatılarınız altında toplamayı, bırakın artık birbirinize referans olmayı. Bırakın artık güya vatansever riyakarlıklarınızı ve bırakın artık Müslüman, Müslümanın kardeşidir samimiyetsizliğinizi. Gözünüz görüyor mu bilmiyorum. Dışarıda koskocaman bir dünya var ve bertaraf kalmayın artık bunlardan. Dağıtıyorsunuz evet ama bunun karşılığını almakla buna Allah'ın bereketi denilmez. Buna bir yerlerden bir kepçe ile alıp bir kaşıkla vermek denilir. Bu Allah'ın izni olmayan bir berekettir. Bırakın müritler yaratmayı, bırakın el öpmeleri, bırakın cübbe öpmeleri, bırakın artık kirli politikanın şehvani tuzaklarını ve bırakın artık büyüklerinizin güya hazretler olarak kabul ettiğinizin huzurunda eğilmeyi ve bırakın artık Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın buyurduğunu ve böylelikle yasakladığı şeyleri yapmayı. Yüce Allah Bakara suresi kırk birinci ayetinde benim ayetlerimi ucuz bir fiyata satmayın, yani menfaate, yani kendi işinize göre değiştirip çıkarmayın diye buyurmuyor mu?
Bunu bilerek dinden rant elde ediyorsunuz halen. Yorumlamalara gidiyorsunuz halen. Bunlarla kitaplar çıkarıyorsunuz. Meclisler kuruyorsunuz. Camilerden gayri evler inşa ediyorsunuz. Bütün bunlar dinden rant elde etmek değil mi? Buralarda yiyorsunuz, içiyorsunuz ve dışarıdaki hastalığı, dışarıdaki kötülüğü, dışarıdaki isyanları ve haykırış ve sitemleri göremiyorsunuz. Bir de yetmezmiş gibi politikayla aynı safta duruyorsunuz. Sizin amacınız eğriyi düzeltmektir. Çocuklarınızı en özel okullarda yetiştirmek, en zengin insanlarla evlendirmek, yurt dışında büyütmek, okutmak veya böylesi yöntemlerle geliştirmek değildir. Sizin amacınız eğriyi düzeltmektir. Sizin amacınız eğriyi düzeltmektir. Evet, siz de biliyorsunuz ki din bütünlüğü korumaktır. Din ayrımcılık değildir. Din lüks yaşamak ve lüks yaşatmak değildir. Din politikaya bel bağlayıp aman ha bize bir şey olmasın değildir. Dine inanan muhafazayı kuldan değil Allah'tan bilir. Koldan gelen tüm fiziksel eylemlere karşı verilen savunma müstesnadır. Bunun dışında dine inananlar ancak muhafazayı Allah'tan kabul eder. Gerisi teknoloji olsun, lüks yaşam olsun ve daha fazla sermaye olsun, bunlar ancak ve ancak biliniz ki dinden rant elde edenler ve dini ticaret haline getirenlerin işidir. Din bir vicdanla baş başa kalma işidir. Bunu yaptığında kendine en uygun olan dini, inancı veya akımı bulursun. Ki zaten böylelikle İslamiyet'i seçersin. Çünkü İslamiyet kendi başına kaldığında, kendi vicdanına kaldığında seçilen en en kutsi inançtır, en en kutsi dindir ve mantıklı bir şekilde de bunu kabul edersin.